Selam dostlar, ee, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda sizlere işte bir ay kadar önce başlayan bir masaüstü bilgisayar toplama maceramı sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi yeni saç modeli de bu şekilde oldu artık. Bu virüs belasından berberle ilgili bütün dertlerimi bu şekilde halletmeyi düşündüm. Bir haftadan beridir de böyle dolanıyorum. Gayet de memnunum. Yani sizlere de tavsiye ederim. Konumuza gelecek olursak arkadaşlar, benim oğlan işte laptop kullanıyordu. Buna bir buçuk iki sene kadar önce aldığım bir e, laptop kullanıyordu. O laptopun başına da yine bir ay kadar önce bir haller gelmeye başladı. Artık e, iş görmemeye başladı. E, bundan bizim oğlanın katkısı da çok vardı sağ olsun. Neyse, o yüzden yeni bir bilgisayar bakmaya karar verdim. Kafamda belli bir e, sistem, özelliklere sahip bir sistem oturttum arkadaşlar. Öncelikle e, benim kararım bir yine bir laptop almaktı. O yüzden önce internette laptop fiyatlarını, yeni sıfır laptop fiyatlarını araştırdım. E, fiyatları bir not ettim işte bir deftere kafamdaki e, konfigürasyonla ilgili modeller için. Daha sonra işte e, internette karşı e, fiyatlara baktığımda, sıfır fiyatlarına baktığımda e, fiyatların hem bu ekonomik e, durum dolayısıyla hem bu virüs hikayesiyle hem de doların saçma sapan bir şekilde yükselmesiyle aşırı e, miktarda yükseldik, yükseldiğini gördüm. Zaten e, dediğim gibi teknolojiye tutkun bir insanım. Bilgisayar piyasasını, laptop piyasasını, elektronik ve teknoloji piyasasını e, elden geldiği kadar yakından takip etmeye çalışıyorum. Neyse, yeni sıfır laptop fiyatlarına baktığım zaman e, benim kafamdaki sistem şuydu arkadaşlar, onu da söyleyeyim. E, yani o düzeyin biraz üstü bir laptop benim işimi, daha doğrusu oğlanın işini görür. Öyle çok fazla e, oyun oynuyor da öyle çok grafik gücü isteyen oyunları e, pek oynamıyor. Hani Zula'dır vesairedir, benim bildiğim onlar işte Roblox falan e, küplü bir şeyler var. Bir şeyler yapıyorlar onlarla. Yani o tür e, oyunları oynuyor bu. İşte e, almışken belki ileride biraz daha belki işte ben de bir el atarım. Oyun piyasasından ben de uzak kaldım arkadaşlar. Güzel F P S'ler var, F P S'ler var işte e, strateji oyunları falan var. Onlara bir el atarız diye biraz daha e, yani oyun oynayabilecek, oynanabilecek bir işte laptop bakmaya karar verdim. İşte sıfır fiyatlarına baktım. E, uçmuş tabii fiyatlar. Baktım ki bu şekilde olmayacak. Yani sıfır laptop, oyun oynanabilecek bir laptop sıfır olarak baktığımız zaman yani ortanın biraz üzeri bir model altı altı buçuk milyar civarı bir mal oluyor arkadaşlar. Yani kısaca beş buçuk milyardan aşağı değil. Bu da doğrusu benim bütçemi bayağı bir aşıyor. Yani o parayı da bir cihaza vermek gelmiyor zaten. Neyse, bir de e, benim kafamdaki konfigürasyonla ilgili bir de ikinci el piyasasına bakayım dedim e, laptopların. Yani çok da farklı bir e, olayla karşılaşmadım doğrusu. İşte size söylediğim beş buçuk altı e, milyar civarı bir laptop ikinci el aynı Diyelim ki bir tespit ettim ben. Onun ikinci eline bakıyorum. Sağ olsun satan arkadaş neredeyse sıfırı kadar bir fiyat vermiş kendi cihazı için. Sıfırı fiyatı laptopun beş buçuk milyarsa sağ olsun kendisi ikinci el için beş iki yüz, beş üç yüz öyle saçma sapan buldum arkadaşlar. Yani adama diyorsun kardeşim bak şurada şu kadar, sıfırı bu kadar, yani biraz yüksek değil mi? Vallahi bu diyor, işine gelirse diyor. Yani el piyasası bizim, ben böyle bir ikinci el piyasası yoktur dünyada herhalde. Yani sıfırından bile neredeyse daha pahalıya satacak millet kendi ikinci el cihazını. Öyle öyle bayağı bir uğraştım. Ee, yine arayışlara girdik başka e, modellerle ilgili. Oyun oynanacak e, bir laptopu ikinci el olarak da halledebilecek gibi görünmüyor, görünmüyordu arkadaşlar durum. Ben de bu yüzden bir de masaüstü bilgisayar piyasasına bir bakayım dedim. Arkadaşlar şunu söyleyeyim, masaüstü sistemlerden bayağı bir uzak kaldım ben. Yine takip ediyordum az çok da laptop kullanıyorum çok uzun zamandan beri. O yüzden yine bir artık masaüstü sistem dünyasına bir giriş yapmak durumunda kaldık artık Metazori. Yine işte sıfırları araştırdık. Yine şöyle bir şey söylemek mümkün arkadaşlar. Ortanın biraz üzeri bir oyun laptopu fiyatından daha uyguna güzel bir masaüstü sistem toplamak mümkün şu anda. Yani kafanızda da zaten bu video zaten o işe yarayacak. Yani işte laptop mu alayım, işte masaüstü bilgisayar mı alayım? Sonunda bu sorunun cevabını sizler de almış olacaksınız diye düşünüyorum. Ee, baktım ki işte laptopla bir iş olmayacak. Masaüstü bir, bir sistem arayışına girdim. E, sıfır kasa olarak. Yine ikinci el olarak araştırdım ve yine aynı durum meydanda arkadaşlar. Yani e, sıfır kasa fiyatına el kasa satıyor millet. Yani saçma bir şekilde yine ya öyle fiyatlara denk geldim ki yani aklınız şaşar. Yani diyorum beş milyara ben beş milyara sıfır internette kasa var. Güzel bir e, sistem var. Oyun oynanabilecek güzel bir sistem. Buna yakın bir sistem buluyorsunuz ikinci el olarak. Arkadaş yine sağ olsun neredeyse buna yakın fiyat veriyor ve kesinlikle burunlarından kıl aldırmıyorlar. Ben de artık yine pes ettim. Dedim ki ben sıfır bir masaüstü sistem kuracağım arkadaş. Bıktım e, bu, siz alın ikinci el cihazlarınızı, buyurun tepe tepe kullanın. Veya orada e, ilanda bir sene dursun. Artık ne şekilde değerlendirebileceksiniz? Buyurun değerlendirin diye e, pes ettim ben. En sonunda işte sıfır kasa araştırmasına girdik internette. Bayağı bir araştırdım. En son arkadaşlar İstanbul'da e, bir bilgisayar şirketinden kafamdaki sisteme çok yakın bir sistemi gayet de güzel bir fiyata e, bulduğumu düşündüm. E, şimdi sizlere, sizlere onunla ilgili bilgi vermeye çalışacağım elimden geldiği. Arkadaşlar benim e, Topladığım sistem şu. Karşıdaki kutuları duruyor. Biz mi işletim sistemi kurulu olarak aldık. Daha doğrusu işletim sistemini daha sonra ben kendim aktifleştirdim. Bu farklı bir şey. Kurulu kasaya kurulu halde çalışır vaziyette ben kasamı teslim aldım arkadaşlar. Kasamın bileşenleri hemen size şu şekilde söyleyeyim. Kutularla e, sizlere tanıtmaya çalışacağım e, sistem bileşenlerini. İlk önce anakartla başlıyoruz arkadaşlar. Anakartımız şu: Gigabyte B dört yüz elli M H e, diye bir model Gigabyte'ın. Şimdi tek tek bunların bütün özelliklerini sayarsam video on saate çıkar arkadaşlar. O yüzden sadece şöyle e, genel hatlarıyla sizlere e, tanıtmaya çalışacağım e, parçaları. Anakartımız bu. Özet olarak söyleyecek olursak bu A M D A M D işlemciler için olan bir anakart ve hem de zaten arkadaşlar komple A M D işlemcili e, bir sistem topladım. Onu da söylemiş olayım. Intel'e göre e, çok büyük fiyat avantajı var. Performans olarak da Intel'le aralarında inanın çok az bir fark olduğunu söylemek mümkün arkadaşlar. Çünkü bunu ben e, araştırdım. Dolayısıyla bu kurduğum sistemde komple A M D'li bir sistem. üç bin e, megahertz'e kadar olan A M D işlemcileri destekliyor. Artı e, M iki e, SATA yuvası var. Bunun e, anakartın üzerinde. Daha sonra isterseniz bunu e, bir M iki SATA disk takarak performansınızı daha fazla artırabiliyorsunuz. Kartımız bu arkadaşlar. İşlemci olarak da sevgili dostlar şöyle Ryzen beş bin altı yüz megahertz'lik bir işlemci tercih ettim ben. E, genel performans ve fiyat araştırmasını yaptığımda bu işlemci Ryzen üçlere göre günlük kullanımlar ve oyun için e, bu işlemcinin e, çok işe yarayacağını söylemek mümkün arkadaşlar. İşlemci de Ryzen beş bin altı yüz megahertz'lik e, modeli. Sistemde arkadaşlar S S D var. E, iki yüz kırk gigabaytlık e, bir S S D e, aldım ben, tercih ettim. Piyasada olan olmayan birçok e, marka var. Tabi bizim hepsini duymamız mümkün değil. Mesela bu markayı ben Hikvision ilk defa e, duydum. Ancak e, bir sıkıntı olduğunu zannet, bir sıkıntı çıkmadı yani şu ana kadar. S S D'nin e, modeli de markası da bu arkadaşlar. Daha sonra e, buna bir e, normal hard disk, bir terabaytlık kadar bir hard disk eklemeyi düşünüyoruz. Ancak şimdilik şimdi benim e, oğlan kullanacağı için bilgisayar öyle çok fazla bir depolama e, durumu yok onun. Dolayısıyla bu iki yüz kırk gigabaytlık bir S S D şimdilik iş görecektir. Benim e, dördüncü ve en önemli parçamız arkadaşlar. E, ekran kartı olarak da şöyle Radeon R X beş yüz altmış model bir ekran kartı tercih ettim arkadaşlar. Bu modeli yaparken tabii çok yeni bir e, kart değil bu arkadaşlar. Bu kartın F P S oranını araştırdığımda, ki daha sonra size birkaç tane rakam vereceğim. Normal ayarlarda oyunlarda e, işte en üst iki bin on sekiz iki bin on dokuz oyunlarında bu kart ile tür oyunları ila elli F P S arası bir e, performansla çok rahat oynanabileceğini gördüm arkadaşlar. O yüzden çok daha üst düzey bir ekran kartına e, boş yere para vermeye gerek görmedim. E, bu ekran kartı şu anda e, bizim işimizi çok rahat görecektir diye düşünüyorum. Ha, ileride tabii ki e, neticede masaüstü sistem toplamamın e, diğer bir amacı da o arkadaşlar. İleride yeni çıkan ekran kartları da illaki ucuzlayacaktır. Onu bunu bir şekilde elden çıkartıp daha sonra başka bir ekran kartına şekilde geçmek çok kolay olacaktır. Ne kaldı? Şurada bir de monitörümüz var arkadaşlar. Monitör olarak da e, şunu tercih ettim. E, şirkete gittiğimde birkaç tane e, tercih sunuyor size. Söylediği markayı e, çok fazla tanımıyordum. Bunu da bir yerden duymuştum ben. E, baktım gayet de güzel görünüyordu. E, öyle şey. Bu modeli tercih ettim. Ve yirmi bir nokta beş inçlik bir monitör bu arkadaşlar. E, boyut olarak da yirmi bir nokta beş inç monitörler e, gayet ideal bir görüntü bizlere e, sunmakta. Daha e, büyük monitörlere bence şu an için gerek yok. Bunun bir altı zaten on sekiz nokta beş inçlik monitörler. Onlar bayağı bir ufak kalıyor. Ama nereden bak bu boyda monitör e, şuradaki laptop ekranına göre daha geniş bir görüş açısı bizlere sunmakta arkadaşlar. Monitörün özelliklerine çok girmeyeceğim. Ee, dediğim gibi çok üst düzey neticede olan kullanacak bunu. Ama işte tepkime süresi yine e, bunların parçaların bütün listesini ben açıklamalar kısmında yazacağım. Ee, daha geniş araştırmak isteyen olursa internette özelliklerini daha geniş bulabilir. E, o yüzden çok fazla e, özelliklerine dalmayacağım arkadaşlar. Neticede monitörün büyüklüğü önemliydi. Milisaniye olayı var bu monitörlerde, o önemli. İşte dört mili tepkime süresi mesela dört beş saniye arasında oyunlarda yeterli performansı verecektir diye düşünüyorum. Monitörümüz de bu şekilde arkadaşlar. Gelelim sistemin en önemli parçasına. Şöyle bırakayım. Şimdi videoyu tek çekiyoruz arkadaşlar. Böyle biraz zor oluyor, artık idare edeceğiz. Sistemin en önemli parçası kasamız bu arkadaşlar. E, markası vesairesi şurada yazıyor zaten. E, kimi özellikleri de yine kutu üzerinde yazıyor. Açıklamalardan e, internette daha e, ayrıntılı özelliklerini de bulabilirsiniz. Ancak kısaca değinmek gerekirse arkadaşlar bu e, kasada P S U e, tümleşik geliyor. Yine beş yüz watt e, P S U var. E, komple R G B panel ön tarafta. Arka tarafta da bir tane e, yine R G B fan var. Ön tarafta iki tane R G B fan var. E, ön tarafta bir tane U S B üç nokta sıfır e, girişi, iki tane de iki nokta sıfır U S B girişimiz var. İşte kulaklık e, girişi vesaire. E, yeterli bu arkadaşlar. E, zaten anakartın arka tarafında gerekli bütün o U S B giriş çıkışlarının hepsi zaten mevcut.
Ama işte kulaklık takmak işte veyahut da flash bellek arka tarafla uğraşmamak için bu ön tarafta, ön kısımda bulunan şuradaki girişler gayet yeterli. Kasa burada değil arkadaşlar. Aşağıda e, kasanın ve monitörün çalışı e, halini, e, videosunu veya fotoğrafını çekip yine videoya ekleyeceğim daha sonra. E, daha geniş bir e, görüntüsünü görürsünüz arkadaşlar. Şurada iki tane fan var. Bir tane arkada fan var. Tabii kumandalı falan değil. Bu öyle atraksiyonlara hiç girmedim. İşte e, kumandayla renkleri değiştiriyoruz bilmem ne. Yani oturup da e, renk mi seyredecek millet veya... Ve gelelim e, son parçamıza arkadaşlar. E, son parçamız da şu. Everest'in R G B destekli klavye ve mouse seti. Arkadaşlar bu e, mouse e, ve klavye setinde de kablolu tercih ettim. O kablosuzlar biraz oyunlarda işte gecikme yaratabiliyor. Ee, en mantıklı kar, e, kablolu bir klavye ve mouse seti gibi geldi bana. Ee, işte dediğim gibi oğlan da aşağı yukarı işte bir ay kullanıyor. E, gayet de memnun. E, parçamız da bu arkadaşlar. Everest e, T M X doksan dokuz e, klavye ve mouse seti. Toparlayacak olursak arkadaşlar, şirketin e, böyle çok çeşitli hazır sistemleri var. Sistem de benim e, kafamdaki e, sisteme çok yakındı. Biraz pazarlık ettik. Biraz işte cebelleştik falan. Şu an bu sistemin bana maliyeti arkadaşlar üç, üç milyar dokuz yüz. Bütün bu gördüğünüz parçalar bu şekilde ben üç milyar dokuz yüze teslim aldım. Bir aydır kullanıyor. Daha doğrusu Mayıs'ın on birinde almışım ben arkadaşlar sistemi. O zamandan beridir şu an bilgisayarı çok güzel bir şekilde oğlan kullanıyor. Hiçbir sıkıntımız yok. Hiçbir sorun yaşamadık. Aldığım yer çok yardımcı, yardımsever bir arkadaşlar sağ olsun. Baya bu konuda çok takdir ettiğimi söyleyebilirim. Firmanın da ismini açıklamalar kısmında vereceğim arkadaşlar. İsteyen oradan da bakabilir. Ve şöyle bir avantajı daha var arkadaşlar. Sistemi ben internetten sipariş versem bu zam, bu işte virüs hikayesinden dolayı kargoların durumunu hepiniz biliyorsunuzdur. E, forumlarda da araştırın. Arkadaş işte sipariş veriyor, bir hafta bekliyor, iki hafta bekliyor vesaire. E, ben de onlarla hiç uğraşmak istemedim doğrusu. Siparişi verdim. Benim aldığım, ben İstanbul'da oturuyorum. E, şirket de zaten İstanbul'daydı. E, semt olarak da bana çok uzak değildi. Bir gün önce siparişi verdim. Ertesi günde işte e, kendim gittim. E, kasasını falan bütün e, kurulu vaziyette e, kasayı, monitör her şeyle e, sistemi alıp eve getirip kurdum ve işi bitirdim arkadaşlar. Benim e, sistem toplama maceram bu arkadaşlar. Bir aydır kullanıyor. E, şu an bir sıkıntı görünmedi. E, işte benim e, tekrar masaüstü sisteme geçmemin nedenini zaten baştan söyledim. Bütçeniz de kısıtlıysa arkadaşlar bence Masaüstü sistemlerde dört milyar liradan yukarıya kesinlikle çıkmamanızda fayda var. dört milyar lira civarı benim bu topladığım sistemdeki parçalarla çok rahat bir dört beş sene kadar süre bu sistem sizi götürür diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden çok uçuk rakamlara girmenize bence hiç gerek yok. Ha ne olur? Ekran kartı mesela işte ben dediğim gibi beş yüz altmış X'te karar kıldım. İleride bir iki sene sonra işte bin altmışlar, işte bin seksenler, yine beş yüz seksenler A M D'nin. Bunların fiyatları daha alınabilir bir seviyeye gelecek. Ben bu ekran kartını satıp onlardan birine çok rahatlıkla sistemi terfi ettirebilirim diye düşünüyorum. O yüzden e, sizinle bu aralar bir sistem toplama ihtiyacınız varsa, bir sistem toplamayı düşünüyorsunuz. Sizlere tanıttım daha. E, bu sistemi e, not etmenize fayda var. Bu sisteme göre de e, internette fiyat araştırmasına e, girişebilirsiniz. Başka bir e, videoda daha görüşmek üzere demeden önce bu tür videoların çoğalmasını istiyorsunuz sevgili dostlar. E, kanala abone olmayı unutmayın. ebookhanem nokta com blog sitem var biliyorsunuz. Gidip işte e, kitap teknolojileriyle ilgili, kitap e, okuma cihazları ilgili bilgisayardır, tablettir vesairedir. E, merak ettikleriniz varsa e, sitemi ziyaret edip orada gerekli bilgileri alabilirsiniz. E, kanalıma e, tekrar söylüyorum abone olabilirsiniz. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Lütfen kendinize iyi bakın.